İstediğimiz bu hizmet Kahraman Akar ve Yönetim Meclis Kurullarına nasip oldu. Bu anlamda bu açılışın tüketicilerimize, Türkiye'deki tüm e, bu konuda yöresel ürünlere ilgi duyan insanlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bundan sonra da Kahraman Akar ve yönetiminin de daha büyük çalışmalara imza atacağına, bayrağı daha yukarılara çıkaracağına inanıyorum. Ve burada bir şey daha söylemeden eksik bırakmış olurum. Bu inşaat sürelerinde gerek çarşıdaki odanın imalatında ve tadilat tamiratında ve bu inşaatların yapılmasında öncelikle belediye başkanlarımıza, ki Fevzi Topuz Başkanım da burada, merkezdeki binada bize çok yardımcı olur. Belki kendisi unutmuş olabilir ama biz unutmadık. Ve daha önceki belediye başkanımız Muhammed Toka'da buradan özellikle teşekkür etmek istiyorum. Onların destekleri ve gayretleri çiftçimiz için çok önemlidir. Bu hizmetleri biz burada aldık. Ne oldu? Ziraat Odası biraz önce dendiği gibi Türkiye'de aranılan, anılan belki seksen bir ilde ilk beş veya ilk on arasında bir ziraat odası. Bu anlamda gurur duyuyorum. Şu geldiğimiz noktada Yüce Rabbim bugün nerede bize gösterdi? Böyle bir ortamı arkadaşlarımla beraber yapmaktan mutluyum. Benimle beraber çalışan bütün meclis ve yönetim kurulu arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Ve en çok teşekkürü çiftçilerime, üreticilerime diyorum. Ve açılışımız hayırlı uğurlu olsun. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Konuşması için eski dönem Ziraat Odası Başkanımız, Onursal Başkanımız İsmail Atıcı'ya çok teşekkür ediyorum. Bu binada da büyük emeği vardır. Tabii ki bu mevki makamlar kalıcı değil. Bizler de bir sonraki dönem belki başkan adayı olmayız ama mühim olan geldiği bir dönem burada başkanlık yaptığı bu Milas'ımıza işte bu tesisi kazandırdı, Milas Yem Fabrikası'nı kazandırdı dedirtmek mühim olan. O yüzden sözlerime Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır diyerek sözlerime son veriyorum. Aramıza katılan, sonradan katıldı e, Milas Süt Birliği Başkanımız ve bütün değerli başkanlarım, belediye başkanım, kaymakamıma e, ayaklarınıza sağlık. Bu tesis Milas'ımıza hayırlı olsun diyorum.
Konuşmasını yapmak için Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli oda başkanlarımız, değerli Ziraat Odası Başkanım, değerli Sivil Toplum Örgütü'nün değerli başkanları, değerli Muhtarlar Derneği Başkanımız, sevgili muhtarlarım, basınımızın değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli başkan, değerli yöneticileri, bugün burada güzel bir açılışı hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli kaymakamım, tabii Milas bir başka ilçelerden farklı bir noktada. Çünkü Milas ilçemiz hem tarım kenti, hem sanayi kenti, hem turizm kenti. Bu üç unsuru yan yana bulunduran Türkiye'de nadir ilçelerden birisidir. Bu nedenle her platformda, mesela İçişleri Bakanlığı platformunda iki üç basamak hep öndeyiz. Niye? Bu üç unsurun yan yana olmasından kaynaklanan e, bir e, olgudan bahsediyoruz. Şimdi bu Ziraat Odası Başkanımız hem şu anda görev yapan Kahraman arkadaşımız, daha önceki İsmail Atıcı arkadaşımız, Ziraat Odası çalışmalarında yerel yönetimleri her zaman yanında olmuştur. Biz her zaman yanında olmuşuzdur oda başkanlarımızın. Çünkü niye? Odamıza üye olan her vatandaşımız, her çiftçimizin aynı zamanda yerel anlamda belediyemizin de onlara hizmet etmesi gerektiğini her zaman inanmışızdır. Çünkü her ziraat odası üyesinin burada muhakkak katkısı vardır. Çünkü bizim de onlara yapacağımız hizmetler vardır. Bugün hele hele iki bin on dört yılında Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra ilçemizin her noktası Milas Belediyesi'nin sınırları içerisinde. Eskiden belediye sınırları farklıydı ama Büyükşehir Yasası'yla birlikte sınırlarımız ilçenin mülki sınırı oldu. Dolayısıyla her noktada şu anda Milas'ımızda nüfusa kayıtlı olan yüz altmış bine yakın e, vatandaşımız var. Bu vatandaşlarımızın hepsi aynı zamanda Milas Belediye'mizin de hizmet alanı içerisinde olduğundan dolayı biz kendimize o çiftçilerimize, e, mahallede sakinlerimize yakın hissediyoruz. Tabii Milas Belediyesi olarak e, yaz aylarında yedi yüz sekiz yüz bin, kış aylarında yüz altmış bin diye söyledik. E, tabii bu Çerçevede ilçemiz hem zeytiniyle, hem hayvancılığıyla, hem sütüyle, hem de diğer sebze ve meyve üretimiyle Türkiye'de de sayılı ilçelerden birisidir. Tabii bugün Ziraat Odası Başkanımız hizmet yapmak için böyle güzel bir mekanlar oluştururken biz de e, yerel yönetimler olarak buranın imarla ilgili çalışmalar yaptık. Daha sonra bu yöresel ürünler pazarı ile yapılması ile ilgili çalışmalarda biz de e, bir nebze olsun katkıda bulunduk. Olması da gerekir mi? Olması da gerekir. Bugün Ziraat Odası Başkanımız, Başkanlığımızın yapmış olduğu bu güzel e, çalışmaları yerel anlamda bizim de Milas'ımızın değişik noktalarında vatandaşlarımızla üreticilere buluşturma noktasında yan yana olmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten de gerçekten de her zaman her vesile her gittiğimiz ortamda Milas zeytinyağı ile ilgili, Milas'taki diğer balla ilgili bu ürünlerin Türkiye genelinde aranılan bir ürünler olduğunu her zaman görmekteyiz. Dolayısıyla biz çiftçilerimizin, tarımla uğraşan vatandaşlarımızın daha rahat, daha da ekonomik yönde kendilerine katkı sunması konusunda yerel yönetimler olarak biz her zaman vatandaşımızın, çiftçimizin yanındayız. Hep birlikte güzel çalışmalar yaptığımız zaman hem vatandaşımız kazanacak, hem çiftçimiz kazanacak, hem de belediyemiz kazanacak. Dolayısıyla birlikte kuvvet doğar ilkesinde hareket ederek bu güzel çalışmalara her zaman bizler de destek olacağız. Bu ürünlerimizin satışı noktasında bu yeni kazandığımız mekanın da ilçemize, bölgemize ve halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Öncelikle tabii bu tesis kurulurken bu müessesenin de belirli noktada kazanç sağlaması gerekiyor ayakta kalabilmesi için. Kendilerine de e, bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.
Konuşmasını yapmak için Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başkanım, değerli başkanlarım, çok değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, siyasi partilerimizin çok değerli yöneticileri, üyeleri ve temsilcileri, Yine aynı şekilde güzide basın mensuplarımız ve her şeyden öte e, üreten Milas'ın, katma değer yaratan Milas'ın, aynı zamanda e, sanayi, kültür, turizm ve bir tarım kenti olan Milas'ın üretim kısmındaki en büyük gücümüz çok değerli Milaslı üreticiler ve üretici temsilcileri. Ben de bugün bu anlamlı programda hep birlikte olmaktan, bir arada e, sizlerle birlikte olmaktan e, oldukça mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Sözlerimi çok uzatmayacağım çünkü Milas'ın başta Avrupa Birliği coğrafi işareti almış, Türkiye'de ilk defa e, olarak, ilk olarak e, bunu almış, buna hak kazanmış zeytinyağımız olmak üzere e, coğrafi işaretli ürünlerimizin ne kadar müstesna ve ne kadar değerli olduğunu buradaki herkes e, farkında. Hepimiz bu noktada e, birleşiyoruz. Fakat şu hususun altını çizmek isterim. Sizin de e, düşündüğünüz gibi, sizin de katılacağınız gibi günümüz dünyasında olduğunuzdan çok nasıl algılandığınız ve nasıl e, tahayyül edildiğiniz, tüketici nezdinde, kamuoyu nezdinde nasıl algılandığınız önemli. Algı gerçekliğin önüne geçmiş durumda. Dolayısıyla bizim ürünlerimiz, bizim değerlerimiz ne kadar önemli, ne kadar özel olursa olsun, onların tüketicilerden uyandırdığı algı, onların nasıl algılandığı, nasıl bir e, imaja sahip olduğu önemli. Bu noktada bu ve benzer e, atılımlarla, açılımlarla zaten çok değerli olan e, coğrafi işareti olsun veya olmasın Milas'ın e, tüm değerlerinin, tüm ürünlerinin algısının e, arttırılması, buna e, hepimizin e, ortak e, olarak sahip çıkması gerektiğine inanıyorum. Başta bu noktada e, bu algıyı azaltan, bu algıyı yaralayan, zeytin ve zeytinyağının, e, zeytinin toplanmasından e, zeytinyağının şişelenmesine ve e, saklanmasına kadar e, bütün süreçlerde zaten var olan e, ilginin devam etmesini e, altını çizmek istiyorum. E, bu noktada elbette e, bugünkü program ve bugün açılacak e, tesis de bu algının yerleşmesi ve e, çok daha iyi yerlere gelmesi adına önemli bir adımdır. Her şeyden öte e, ciddi bir stratejik e, konuma sahiptir. Hemen yanı başında bulunduğumuz karayolu özellikle yaz döneminde e, binlerce yerli ve yabancı e, ziyaretçinin e, geçiş güzergahındadır. Dolayısıyla e, gerek konum olarak e, gerek E, sunum ve e, içerik olarak oldukça önemli bir tesis. Ben bu noktada e, Milas'ımızın e, değerlerinin e, hak ettiği yere e, çok daha hızlı, çok daha e, erken gelebilmesi noktasında atılan bu ve değerli adımın e, başta Milas'ımızın e, çok kıymetli, çok değerli üreticileri olmak üzere e, tüm ilçemize, hatta bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Açılış kurdele kesimi için protokolü davet ediyorum. Bitecek birazdan. Hı? Ha, yani normal
Geçmeden önce bir tane daha müjde vermek istiyorum. Yani yılbaşına kadar Milas'ta, Milas Yem A Ş'de yem fiyatlarında elli lirada indirim yaptık. altı yüz elli liradan altı yüz liraya. Bu da hayırlı olsun. Tesisimiz de hayırlı olsun.
Milas Ziraat Odası olarak temel görevimiz, üreticimizin emeğini korumak ve Milas tarımını daha güçlü bir geleceğe taşımaktır. Bu amaçla sahada sizlerle birlikte çalışıyor, tüm imkanlarımızı üreticilerimiz için seferber ediyoruz. Bereketli topraklarımız, zeytincilikten buğdaya, arıcılıktan hayvancılığa kadar geniş bir üretim gücüne sahiptir.
Biz de bu zenginliği daha verimli ve modern yöntemlerle değerlendirmek için eğitimler, bilgilendirme toplantıları ve teknik danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Üretim maliyetlerini azaltacak projeler ve yeni işbirlikleri geliştirmeye devam ediyoruz. Odamızın kapısı her zaman tüm üreticilerimize açıktır. Birlikte hareket ettikçe Milas tarımını daha ileri taşıyacağımıza inanıyoruz. Emek veren tüm çiftçilerimize teşekkür ediyor, kararlılıkla çalışmaya devam ediyoruz. Değerli üreticilerimiz, Milas Ziraat Odası olarak sizlerin ihtiyacı olan kaliteli ve güvenilir yemi üretmek için yeni tesisimizi hizmete hazırlıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bulunduğu alanda kurduğumuz Milas Yem Tesisi, modern donanımı ve yüksek kapasitesiyle bölge hayvancılığına güç katmak için tasarlandı. Tesisimizde buğday, arpa gibi ham maddeler önce altı büyük siloda toplanıyor, ardından tamamen kontrollü süreçlerden geçirilerek kaliteli yeme dönüştürülüyor. Üretim hattımız saatte sekiz ton, günde ise iki yüz tona kadar yem üretebilecek kapasitede. Bu üretim miktarıyla Milas'ın aylık yem ihtiyacının yaklaşık yüzde otuzunu, tam kapasiteye geçildiğinde ise yüzde ellisini karşılamayı hedefliyoruz. Bildiğiniz gibi, bölgemizde uzun yıllar hizmet veren Yatağan Yem kapandıktan sonra önemli bir ihtiyaç ortaya çıktı. Milas Yem Tesisi, bu ihtiyacı karşılamak ve siz değerli çiftçilerimize daha kaliteli bir ürün sunmak için kuruldu. Üreteceğimiz yem, besleyiciliği ve verimliliği ile öne çıkacak, hayvan başına daha az miktarda kullanılarak daha yüksek verim almanıza yardımcı olacak. Önceliğimiz her zaman Milaslı çiftçimiz olacak. İlçemizdeki süt birlikleri, kooperatifler ve üretici kuruluşlarıyla yapılacak anlaşmalarla yemi doğrudan sizlere ulaştıracağız. Üretim kapasitemizi sizlerin desteğiyle zaman içinde artırma imkanına da sahibiz. Ayrıca, ziraat odamıza bağlı Mizotar marketimiz üzerinden yem satışlarımız gerçekleştirilecek. Tarım kartı kullanan çiftçilerimiz, yem alımlarında uygun vade ve ödeme kolaylıklarından yararlanabilecek. Kısacası, Milas Yem Tesisi, kaliteli üretimi, güçlü altyapısı ve çiftçiye özel avantajlarıyla bölge hayvancılığını desteklemek için hazırdır. Milas'ın markasına sahip çıkan tüm üreticilerimize şimdiden teşekkür ediyor, bereketli üretimler diliyoruz.